Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Tren yolu parkurundayız. Çok sevilen ve eğlenceli parkurlarımızdan bir tanesi tren yolu parkuru. Ve bugün tren yolu parkuruna ise modifiyeli S U V'ları getirdim. S U V'lerimizi getirdim ama hepsi modifiyeli arkadaşlar. Çok güzel gözüküyorlar. Zaten görüntülerinden de anlayacaksınız. Size bu arada favori arabanızı belirleyip yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arabalara bakalım. Audi Q beş var burada. Çok güzel bir modifiyeli S U V'miz. Ben kullanacağım. Yanında Jeep Grand Cherokee var. Recep abinin arabası. Burada Mercedes Brabus, bizde de Brabus Demir Adam'ın arabası olacak. Yanında Toyota Land Cruiser Batman'in arabası. Burada B M W X üç Kaptan'a verdik bugün. Ve yanında ise Range Rover Baldi'nin arabası bugün arkadaşlar. Arabaların tamamı modifiyeli ve tamamı S U V gördüğünüz gibi tren yolu parkurunda. Bakalım bugün neler yapacağız. Parkurun ne kadar zor olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Önce ben başlayacağım. Çok güzel bir arabayla Audi Q beş ile başlayacağım arkadaşlar. Arabanın içini görüyorsunuz. Harika gözüküyor gerçekten. Baya baya iyi. Bakalım performansı nasıl olacak beraber göreceğiz. Şu an için hızlı bir başlangıç yaptım. Yalnız araba çok gidiyor. Oo, bu, bu. Abi bu ne? Abi direkt diskalifiye oldum. Hiçbir şey anlamadım şu an için. Gaza bastım ve araba gitti. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Çok saçma bir diskalifiye. Araba aşırı hızlı gitti ve suya düştüm. Diskalifiye oldum. Şimdi Recep abiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Recep abinin arabası çok güzel ya. Modifiyesi bayağı iyi olmuş yalnız. Jeep Grand Cherokee karşınızda bayağı bayağı iyi. Üstünde bagajı var. Jantlar, lastikler, tamponlar, inanılmaz iyi bir araba. Bakalım performans nasıl olacak tren yolu parkurunda, hep beraber izleyelim. Bu da çok hızlı gidiyor. Abi bugün bu modifiyeli arabaların performansları çok çok iyi. Direkt hızlanıyorlar yani. Aşırı hızlı gidiyor bu arabalar niyeyse bilmiyorum ama umarım parkurda başarılı olur Recep abi. Sizin favori arabanız başarılı olabilecek mi? Göreceğiz. Size bu arada kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Şu an için Recep abi gayet o sola geçti. Sağdan gidecek sandım bir an ama bu sanırım parkuru bitirecek böyle giderse. Recep abi her zaman en iyisini yapmaya çalışır ve şu anda da gördüğünüz gibi atlayış gayet iyi devam ediyor. Dikkat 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 dikkat, çok hızlı gitme. Buralar tehlikeli bayağı arkadaşlar. Bayağı bayağı tehlikeli hem de.
Buradan geçiş başarılı. Dikkat et. Dikkat, dikkat, dikkat. Artık parkurun, tren yolu parkurunun sonuna geldi. Helal olsun. Allah Allah, biraz vurduk. Tamam, problem değil. Birazcık çarpmadan bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi Jeep Grand Cherokee'nin performansı Recep abi ile gerçekten mükemmeldi. Helal olsun diyoruz ve Demir Adam'la devam ediyoruz. Karşınızda muhteşem bir araba, Mercedes Brabus. Çok çok iyi bir araba arkadaşlar. İçini falan görüyorsunuz. Yani çok güzel gözüküyor gerçekten. Umarım performansı da o kadar iyi olur. Bakalım Demir Adam neler yapacak. Merakla bekliyorum ben de. Mercedes Brabus'ta Demir Adam izliyorsunuz. Tren yolu parkurunda dikkatli bir şekilde ilerliyor Demir Adam. Aman. Aman abi, aşağı düşmeden parkuru bitirmesi lazım Brabus'un. Biraz yavaş gidiyor. seksen doksan yüz ile gidiyor şu an için, hızlanmaya başladı. Aman aman aman, çok hızlı gitme. Çok da hızlı gitme, diskalifiye olursun valla. Dikkat et. yüz on yüz civarı bir hızla ilerliyor. Allah Allah, düşüyor az kalsın. Sıkıntı yok. Sağdan mı soldan mı? Sağ tarafı tercih etti. Gayet iyi. Az kalsın aşağı düşecekti biraz önce ama iyi kurtardı yine de. Gayet başarılı. Şu an için Brabus performansına Demir Adam'la devam ediyor. Şimdi minik bir atlayış, ardından son tren yolundan geçecek. Burası biraz tehlikeli. Niye? Çünkü bakın şuradan dolayı burada uçuyor ya araba. Dengeyi kaybediyor diyecektim ama o kadar güzel bir performans geldi ki Demir Adam'dan. Brabus'la başarıya ulaştı. Helal olsun diyoruz. Allah, yine ortalığı yıktın ya. Aman yavaş yavaş Demir Adam yavaş. Neyse, sonuç olarak başarılı arkadaşlar. Önemli olan başarıya ulaşmasıydı. Jeep Grand Cherokee'den sonra Mercedes Brabus'un da performansı başarılı. Şimdi Batman'i izleyeceğiz. Daha sonra Kaptan ve Baldi'yi izleyeceğiz sırasıyla. Bakalım onların performansı nasıl olacak? Birazdan karşınızda. Şimdi Batman diyoruz. Araba on numara beş yıldız Toyota Land Cruiser arkadaşlar. Yine çok güzel bir modifiyeli S U V. Bayağı iyi duruyor. Çok güçlü bir araba aynı zamanda. Bakalım performansı da iyi olacak mı göreceğiz. Şu an izliyorsunuz. Sağ tarafa doğru tren yolundan dönüşünü yaptı. Tekrar düz devam ediyor. Dikkatli bir şekilde gidiyor. Çok hızlı gitmiyor. yüz on yüz yirmi civarı bir hızla ilerliyor şu an için Batman. Muhtemelen parkuru bitirecek gibi hissediyorum. Ama göreceğiz, belli olmaz. Sağ taraftan Land Cruiser abi diskalifiye geliyordu, az kalsın. Az kalsın düşüyordu ama iyi kurtardı gerçekten. Şu an burada bir yavaşlatıcılar var. Burada hızlı gidemiyorsunuz isteseniz de otuz otuz iki civarı hızla gidiliyor. Ve şu an için son bölgeye Toyota Land Cruiser'la Batman'i izliyoruz arkadaşlar. Dikkat etmesi lazım. Bu uçurum, daha doğrusu uçuş Aman aman aman, iyi. İyi iyi iyi. Çok fazla yamulmadı. Yavaş uçtu zaten ve gördüğünüz gibi Toyota Land Cruiser'ın performansı gerçekten çok güzeldi. Bir de çarpmasalar bittiklerinde fena çarpıyorlar ama bizim için önemli olan parkuru bitirebilmesi. Gördüğünüz gibi toplamda bugün üç araba tren yolu parkurunda başarılı oldu. Maalesef sadece ben diskalifiye oldum arkadaşlar ama daha yarışacak iki arabamız var. Onları da izleyelim. Şimdi gerçekten çok güzel gözüken bir araba. B M W X üç arkadaşlar. Ve modifiyeli bir araba. Cam filmleri biraz <laughs> simsiyah. Çok garip gözüküyor ama dışarıdan bakın siz. Gördüğünüz gibi mükemmel modifiyeli, çok spor bir S U V karşınızda. Bakalım performansı nasıl olacak kaptanla izliyoruz arkadaşlar. Araba çok iyi bu arada. Gerçekten çok güzel. Bakalım parkuru bitirebilecek mi? Yavaşça dönüşünü yaptı. Tren yolu çok tehlikeli bir parkur. Çünkü çok dar. Aman X üç. Allah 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 Allah. Az kalsın diskalifiye geliyordu. O nasıl bir şeydi? Normalde başka biriyle bu anı yaşasak kesin diskalifiye olurdu ama kaptan bugün inanılmaz şanslı arkadaşlar X üç ile. Orada nasıl diskalifiye olmadı? Hala anlamadım. İnanılmaz bir şanstı ve çok da iyi direksiyon hakimiyetini korudu kaptan ve X üç ile en tehlikeli noktada bile diskalifiye olmadan geçti ama daha parkur bitmedi. Sevinmeyin B M W'ciler, henüz parkur bitmedi. İzleyelim. Şu an için devam ediyor. B M W X üçü izliyorsunuz kaptanla. Bir uçuş. Çok uçmadı. <laughs> Kontrollü uçtu. Şu an için artık parkurun neredeyse sonuna geldik diyebilirim. Kaptan tren yolu parkurunda başarılı oldu. Helal olsun. Ama orada nasıl diskalifiye olmadı cidden anlamak mümkün değil. Ama sonuç olarak diskalifiye olmadı. Helal olsun. Çok iyiydi. Ve toplam bugün dört araba tren yolu parkurunda başarılı. Bir de diskalifiye ben varım. Ama son olarak Baldi'yi bir izleyelim bakalım. Baldi bugün çok güzel bir araba. Range Rover karşınızda. Çok iyi bir modifiyesi var. Gördüğünüz gibi. Arka tarafta aha silah koymuşlar arabanın arkasına modifiye diye. <laughs> Evet bakalım arabanın performansı nasıl olacak arkadaşlar. Ben Baldi'ye güveniyorum, onu söyleyeyim baştan. Yani Baldi bugün bu parkuru kesinlikle bitirecektir arkadaşlar. Ona inanabilirsiniz. Şu an için devam ediyor Baldi. Dikkatli bir şekilde gidiyor. Çok hızlı gitmiyor. Hız göstergesinden de göreceksiniz. yüz, yüz on, yüz, doksana kadar, hatta seksene kadar düştü gördüğünüz gibi. Hızlı gitmiyor. Kontrollü gidiyor. Tedbirli gidiyor. Parkuru bitirmek istiyor Baldi çünkü. Şu an devam ediyor Range Rover ve Baldi'nin performansı. Aman Baldi yavaş.
Yavaş. Soldan mı sağdan mı? Sağ tarafı tercih etti. Sıkıntı yok. Devam. Abi şu an var ya, böyle giderse bu parkuru bitirecek arkadaşlar Baldi. Şimdiden size söylüyorum. Burayı da geçti. Sıkıntı yok. Devam abi. Güzel. Artık son tren yolunu geçtikten sonra parkur bitmiş olacak. Muhtemelen bitirecek. Oo, yavaş yavaş yavaş. Abi o nasıl bir uçuştu Baldi. Nasıl kurtardı? Vallahi düşer sandım aşağı ama hiçbir şey olmadı. Ve gördüğünüz gibi mükemmel bir performans geldi Baldi'den ama sandalyeleri falan devirdi. Evet, Baldi'nin performansı da bugün gerçekten çok güzeldi. Modifiyeli S U V'lerle tren yolu parkuruna geldik bugün. Ama ben maalesef Audi Q beş ile diskalifiye oldum. Geri kalan tüm kahramanlarımız bugün başarılı oldu arkadaşlar. Umarım favori arabanız başarılı olan arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.